Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bir numaralı analitik testi ile karşınızdayım. Analitik testlerini sabırlı bir şekilde anlayarak, böyle iyice arkadaşlar, incik cincik ederek, güzel güzel detaylı detaylı sindirerek çözelim. Çünkü kırka yakın test var. kırka yakın testi güzel güzel çözerseniz soru sayısı olarak çok ciddi bir soru yapıyor bu testler arkadaşlar. Çok iyi bir yere geleceğinizi umuyorum. Ama disiplinli olmamız gerekiyor. Hocam iki tane çözdüm, araya iki hafta girdi, bir iki tane daha çözeyim ben derseniz bu iş çok güzel olmaz. Yani tahmin ediyorsunuz ki her iş gibi bu işin de rutin bir şekilde, düzenli bir şekilde gitmesi gerekiyor. Eğer bu şekilde giderse analitikle ilgili çok ciddi bir yere gelirsiniz. O zaman soruların çözümü başlasın. Sevgili arkadaşlar, bir numaralı sorumuzda ve dört numaralı sorumuzda elimdeki baskıda noktaların yerleri kaymış arkadaşlar. Siz de fark etmişsinizdir diye tahmin ediyorum. F noktası mesela burada. F için çok ciddi bir sorun yok ama A noktası burada olacak arkadaşlar. Mesela tam köşesinde olacak. E biraz daha üstte. Bunların hepsinin yeri kaymış maalesef. Bunları ben hemen hızlı bir şekilde sorunun çözümüne başlarken düzelteceğim. Şöyle yapalım. Burası eksi ikinin olduğu yer. Apsis eksi iki arkadaşlar. Bir sonraki apsis eksi birdir. Bu şekilde yazarak gidelim. Bakın birim kareli zeminde analitik çalışıyorsanız eğer, e, buradaki noktaları arkadaşlar yukarıya doğru ve aşağıya doğru dikeyleme ve yataylama olaraktan dizerseniz her nokta için tek tek saymak zorunda kalmazsınız. Burası sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Duruyorum. Sonuncuyu yazmıyorum. Çünkü sınırda E noktası var. Ve bu tarafta da sınırda D var. Soldaki sınır A, sağdaki sınır E. Oraları doldurdum. Şimdi aşağıya doğru yazacağım. Burada kaç var arkadaşlar? üç var. üçten destek alıyorum. üçün olduğu yer Y'nin üzerinde olduğu için üç birim yüksektedir. Daha yukarıda nokta var mı? F. Bir adım daha yukarısını yazıyorum. Burası dördün olduğu yer. Aşağı sarıyorum arkadaşlar. iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç. Daha da aşağı sınıra inmeye de gerek yok. Şimdi sıfırları kesiştirelim arkadaşlar. Analitik düzlemin yani koordinat eksenlerinin yerlerini belirleyelim. Bunun sıfırı buradaydı. O yüzden yatay bir şekilde çizdim. X eksenini belirttim. Burada da bir sıfırım var arkadaşlar. Yani şuradan da çizersem bu sefer de y eksenini size göstermiş olurum. Bakın eksenler hazır elimde. Bu saatten sonra işimiz gerçekten çok kolay olacak. Bakın ne diyor bana? A şıkkında. Hangisi yanlıştır bu arada diyor. Onu arıyoruz biz. F noktasının x eksenine uzaklığı y eksenine uzaklığına iki katıdır diyor. F'nin apsis değeri buradan belli arkadaşlar. ikidir. F'nin ordinat değeri noktamız kaymış söyledim baştan dörttür arkadaşlar. ikiye dört geldi. Bakın apsis uzaklık arkadaşlar, apsisi yani x eksenine uzaklık şu şekildedir. Yani y'den alır yüksekliğini. X eksenine uzaklık y'ye karşılık gelen sayıdır. Yani dört diyeceksiniz. Hocam ben bunun apsisini iki görüyorum ama. Evet apsisini iki görüyorsun doğru ama x eksenine uzaklığı dörttür. Yükseklik olarak baktığın zaman. Yani x'teki y'ye olan uzaklıktır her zaman. Y'deki değer de x'e olan uzaklıktır. O zaman şöyle yazıyorum. F noktasının x'e uzaklığı dört çıktı.
Geldim aşağıya. F'nin x eksenine uzaklığı y eksenine uzaklığının iki katıdır. X'e uzaklığı dört, Y'ye uzaklığı kaç arkadaşlar? iki. Y'ye olan uzaklığı iki. Onun iki katı X'e olan uzaklığı da dört olduğuna göre doğru söylemiştir A şıkkı. B şıkkı E noktası x ekseninin üzerindedir diyor. Arkadaşlar noktamız kaydığı için en baştan söylediğim üzere x ekseninin üzerindedir diyebiliyorum. İkinci maddemiz yani B maddesi de doğru. C noktasının koordinatı dört virgül eksi birdir diyor. Gelin C'ye bakalım arkadaşlar. C'yi kesiştirirseniz bakın buradan apsis değerinin dört olduğunu, noktamız kaydığı için y değerinin eksi bir olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu şekilde dört virgül eksi bir dedik. Ne demiş? dört virgül eksi birdir demiş. O da doğru söylemiş. D şıkkında, Denizli şıkkında B noktası orijin noktasıdır. Arkadaşlar bu noktamız orijin noktası olamaz. Gördüğünüz üzere burası bir virgül birin olduğu yerdir. Yani yanlış cevabımız hangisi olmalıdır? Denizli seçeneği. Yani sorunun da doğru cevabının D olduğunu anlıyoruz böylece. E şıkkında son olarak D noktası orijine uzaklığı kök beş birim olan noktadır diyor. Noktamız burada olduğu düşünülürse eğer şu şekilde çektik. bir birim buradan, iki birim buradan orijine olan uzaklık Pisagor'dan kök beş olarak gelecektir. Yani onda da bir sıkıntı yok. Doğru cevabı buldum ama E şıkkını da incelemiş olmak istedim. iki numaralı sorumuz arkadaşlar diyor ki koordinat sisteminde x eksenin üzerindeki noktaların ordinatları, y eksenin üzerindeki de apsisler sıfırdır noktaların. Şimdi şunu söylüyor. Bu nokta hangi eksen üzerinde? X ekseni üzerinde. Y'si sıfırdır diyor. E bu nokta hangi eksen üzerinde olarak söylenmiş? Y ekseni üzerinde. Y ekseni üzerinde olunca da x'imiz sıfır. Bu arada bu bilgi daima geçerli bir bilgidir. Yani soruya özel olarak tanımlanmış bir bilgi değil arkadaşlar. Daima kullanabileceğimiz bir bilgi. Çünkü biz x eksenin üzerindeki noktaları söylerken sallıyorum burası bir noktasıysa bir sıfır diyoruz. ikinin olduğu yere iki sıfır diyoruz. Yani x ekseni üzerinde y'miz zaten daimi olarak sıfır. Bunu biliyoruz biz bilgi olarak da söylediği için işimiz zaten kolay buradan sonra. B eksi üç sıfır olması için b'nin üç olması gerekir. Benzer şekilde a eksi bir sıfırlanacaksa a'nın bir olması gerekir. A noktası a bir iken iki bir daha üç getirecektir apsis değeri. Burası sıfırdı zaten. A'yı üç sıfır olarak bulduk. Şimdi B'yi bulalım. A eksi biri sıfır olarak zaten söylemiştik. B artı üçü söylemek için B üçtü. B üç olarak yerine yazılırsa üç üç daha altı olarak B noktasını da buluruz. İki nokta arası uzaklığı soruyor bize arkadaşlar. İki nokta arası uzaklık bulan öğrenci bir tane kök açacak. Kökün içerisinde arkadaşlar apsislerin farkını alacak. Her zaman yapacağımız işi söylüyorum. Bu arada konunun en önemli formülüyle karşı karşıyasınız. Lütfen öğrenin. Çizerek bulabilirsiniz doğru ama her seferinde çizmeniz gerçekten vakti alacaktır. Uzatacak soruyu. X'leri birbirinden çıkarınız. üçten sıfır. Hocam hangisinden hangisini diye sormayınız. Çünkü çıkarıp karesini alıyoruz arkadaşlar. üç eksi sıfırın karesi artı. Bakınız y değerleri sıfır ile altıyı da birbirinden çıkarırsak karesini de alırsak uzaklık formülünü çalıştırmış oluyoruz.
üçten sıfır çıktım. üç karesini aldım dokuz. altıdan sıfır altı karesi otuz altı. Kök içerisinde kırk beş buluyorsunuz. kırk beşi kök dışına çıkarırsanız üç kök beş olacaktır. Hani dedim ya az evvel size bunu çizerek de bulabilirsiniz diye. Bakın çizme işlemini de göstereyim size. X'in üç, y'nin sıfır olduğu yer x ekseni üzerinde bir yerdir. X'in sıfır, y'nin altı olduğu yer y ekseni üzerindedir. Burası üç, burası altıdır. Pisagor yapan öğrenci bu şekilde yine üç kök beş bulacaktır. Ama bu şekilde çizme işlemi her zaman başvuracağımız bir iş olmasın. Formül işi kısaltır. üç numaralı sorumuz arkadaşlar. Ne diyor bize? Koordinat düzleminde x ekseninin üzerinde bir A noktası. Bakın arkadaşlar bir tane koordinat düzlemimiz olsun elimizde. Hızlı bir şekilde atalım şöyle. X ekseninin üzerinde olan bir A noktası. Burada da olabilir, burada da olabilir. Orijine yedi birim uzaktaymış. Şimdi böyle orijine yedi birim uzakta da olabilirim A noktası olarak. Böyle bir A noktası olsam orijine yedi birim uzakta yine olabilirim. Her ikisi de ihtimal dahilinde. Zaten soruda olabilir demesinin nedeni de o, iki taraflı da düşünebilirsiniz burada. A noktasının üçe sıfır noktasına uzaklığı nedir? Arkadaşlar üç sıfır noktası nerededir? X'imiz üç, y'si sıfır olduğu için x eksenin üzerindeki şuradaki noktadır. yediyi silersek eğer üç birimi burada olduğuna göre B noktasından dolayı yedi olması için geriye buraya dört kalmıştır. Şimdi bize diyor ki A noktasının B'ye uzaklığı nedir diyor. Burada kaç birim çıktı? dört. Şıklara dört konulmuş mu? Konulmamış. Bakın olabilir dediği için ikisini de şıklara koyamıyor. İki ihtimal varsa ikisini de şıklara koyarsanız soru hatalı düşer, sıkıntı olur. O halde ne yapmamız lazım? İkinci ihtimali değerlendirmemiz lazım. Yani A'nın B'ye uzaklığı için şuraya bakacaksınız. yedi artı üçten toplamda on birim gelmiştir. Üçüncü sorumuz bu kadar. Dördüncü soruya devam edelim. Evet. En başta söylediğim üzere bir ve dörtteki, bir ve dörtteki koordinatlar kaymış diye uyarmıştım sizi. Şunlar koordinat düzleminin üzerine gelecek olan noktalardır. Bir sonraki baskı içinde arkadaşlar geri bildirimimi yaptım. A B C noktaları aşağıdakiler bilinmektedir. Bakın A noktasının apsisi eksi bir. Ben birinci soruda size çok güzel bir şey söyledim. Birim karelere ayrılmış bir zeminde koordinatları yazın dedim. Bakın eksi bir dedi ya, A'nın x durumu eksi birmiş. Şu şekilde söylüyor bize. Yani buradaki apsis eksi birdir. Hizalı olarak düşündüğünüz zaman şurası eksi birin olduğu yerse burası sıfırın bir, iki, üç diye giden yerdir buralar arkadaşlar. Şöyle düşününüz. Eksi bir buradaysa sıfır, bir, iki, üç, dört gidersiniz. Bu şekilde yazabilirsiniz. Ve bunu gerçekten tavsiye ediyorum. Hani niye tavsiye ediyorum? Her nokta için tek tek saymaya çalışmayın diye tavsiye ediyorum. Şimdi dikey olarak bakacağız arkadaşlar. Bakıyorum ama burada hiçbir değerin ordinatı belli değil. A'nın ordinatı belli olmuş olsaydı, atıyorum A'nın ordinatı yani y değeri yedi olmuş olsaydı, burası yedinin olduğu yerse altı, beş diye aşağıya saracaktım ben. Şu an saramıyorum aşağıya doğru. Söylediğim üzere A ile ilgili, B ile ilgili, hiçbirisiyle ilgili ordinat değeri belli değil. Bakın ne yazıyor burada?
A B C'nin ordinat toplamı on ikidir diyor. Gelin en alttakinin ordinatına A diyelim. Bu arada C'nin hizasına bakarsanız apsis değerinin iki olduğunu göreceksiniz. B'nin apsis değerinin üç olduğunu, A'nın da apsis değeri soruda verildiği üzere eksi bir olarak belliydi zaten. Ona göre konumlandırmıştık üstteki değerlerimizi. Buraya A mı demiştik arkadaşlar? Bu hizamız A kadarsa yukarıya doğru çıkarken A artı bir, A artı iki. Yani buranın ordinatına A artı iki. Evet, şuradayız, şu hizadayız, A artı ikideyiz. A artı üç, A artı dört. Bu şekilde yukarıya sararak hepsini tek bir türden A bilinmeyeni üzerinden konumlandırdım. Şimdi bunların toplamının on iki olduğunu söylüyor arkadaşlar. Şuradaki maddemizi okuyunuz. Evet. Ordinat toplamı, yani bunun, bunun ve bunun üçünün beraber toplamı. A buradan, A buradan, A buradan. üç adet A var elimizde. Artı iki, artı dört, altımız var. Bunların toplamına on iki dediğine göre üç A altı dedik. A sayısını iki olarak bulabildik arkadaşlar. B ve C'nin apsis toplamının ordinat toplamına oranı nedir diyor. Arkadaşlar B ile C'leri toplamamızı istiyor. Yukarı kısımda apsis tutmamızı, aşağı kısımda da ordinat tutmamızı istiyor. Sorumuz tam olarak bu. Şimdi apsis toplamı kimle kim? B ile C. Bakın B ile C'nin apsislerine bakıyorum. üç bundan, iki bundan kaç yaptı? Pay kısmı beş yaptı. Şimdi B ve C'nin ordinatlarını toplayacağız. A sayısı kaçtı? iki idi. A iki iken burası nedir? altıdır. A iki iken burası da aynı şekilde ikidir. O halde altı buradan, iki buradan toplamı sekiz gelmiştir. Yani B ve C koordinatlarının apsis ve ordinat toplamı beş bölü sekiz gelmiştir. Soruda bunu istemişti. Yani cevabımız C olmuştur arkadaşlar. O zaman C'yi işaretledik, geçtik. beş numaralı sorumuz. Sevgili arkadaşlar, bir bilgi veriyor bize. Bilgi de diyor ki A noktasının x eksenine uzaklığı B birim, Y eksenine uzaklığı A birim. Biz bunu konuştuk arkadaşlar az evvel. Söylemiştim ben size bir soruda, yine söyleyeyim. Bu bilgi daima geçerli olan bir bilgidir. X eksenine uzaklık dediği zaman Y'ye bakacaksınız. Buradaki pozisyona bakacaksınız. Ve mutlak değerli olarak söylemelisiniz. Çünkü bölgeye göre eksi bir sayı verebilir. Biz ona dikkat etmeliyiz. Mesela şöyle bir nokta düşününüz. Bu noktanın değerleri dördüncü bölgede olduğu için x'ini artı alır, üç olsun sallıyorum. Y değeri de eksi ikinin olduğu yer olsun, yine sallıyorum şu şekilde. Siz burada uzaklık bakarken burada eksi iki var. Uzaklık eksi ikidir diyemiyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar eksiyi artıya çevirmek için burada ve burada mutlak değerlerden bahsedilmiştir. Yani bu bilgi gerçekten bize her zaman lazım olan bir bilgidir. ÖSYM'nin de bu kadar şefkatli davranacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Böyle bir bilgiyi bize sunacağını da düşünmüyorum çok açıkçası. Soruya dalıyorum. Y eksenine uzaklık x'tedir ve onun mutlak değerlisidir. Yani eksi üç sayısını şu şekilde alırız, artı. Toplamı dediği için artı yaptım arkadaşlar. X eksenine uzaklığı bu noktanın. X'e uzaklık da y'den alınacak. beşin mutlak değerini almaya gerek yok. Zaten pozitiftir. Eksi üçün mutlak değeri artı üç. beş ile de eklersek cevabımızın sekiz gelmesi gerekiyor.
altı numaralı sorumuz üçüncü bölgede bir noktadan bahsediyor. Arkadaşlar üçüncü bölge her iki değeri yani x'i de y'si de eksi olan bir noktadır şu şekilde. Herhangi bir nokta düşününüz bu bölgede eksi eksi olmalıdır. Yani burası da negatiftir, burası da negatiftir. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi eksi iki a sayısı negatif bir sayıysa şöyle düşünün arkadaşlar. Zaten eksi iki ile çarptığınız için sayı negatif olmuş belli ki. Değil mi? O zaman a sayısının pozitif olması gerekiyor. A artı bir sayıdır. Kontrol edelim. Artı bir sayı düşününüz. iki mesela. iki kere eksi iki eksi dört. Yani dolayısıyla eksi olmasını sağladık. Üçüncü bölgenin apsisinin eksi olması için a'nın artı olması gerekiyormuş. Peki a artılı bir sayıysa artılı bir sayıdan eksili bir sayıyı çıkarttığınıza göre sonuçta eksi gelecekmiş. Bu şekilde düşünmek istemiyorsanız şöyle deyiniz, karmaşadan kurtulunuz. A eksi b üçüncü bölgenin değerleri eksi olacak demiştik, söylemiştik. A eksi b sıfırdan küçük olmalıdır. Yani A küçüktür B buldunuz arkadaşlar. Bunu bu tarafa artı olarak atınca. A nasıl bir sayıydı? Artı bir sayıydı. B de A'dan büyük olduğuna göre B de artı bir sayıdır. Ama şıklara bakarken arkadaşlar A virgül B ikilisini söylerken B'nin A'dan büyük olduğuna dikkat edeceksiniz. B A'dan büyük hocam. Burada dikkat ettim. B'si A'dan büyük, A şıkkı olabilir. B'si A'sından büyük, dört daha büyük olduğu için olabilir dedim. Bunu eledim. üç, üç eşit eledik hocam. Burada arkadaşlar eksi bir eksi ikiden büyüktür. Bunu da alabildik. Tamam dedik. Şimdi üç seçenekten bir tanesi bizim cevabımız. Ya Adana, ya Denizli, ya Ceyhan. Şimdi işaret kontrolü yapalım. A'nın artı olması gerekiyordu. A artı olmamış. Eledik arkadaşlar. A'sı artı olmamış. C şıkkını da eliyoruz. Elimizde sadece Denizli seçeneği kalmıştır. Sorumuz hoş olmuş arkadaşlar. Yani çok zor bir soru değil ama gayet de hoş olmuş diyorum. Arka sayfaya geçiyor muyum? Geçiyor. yedi numaralı sorumuz diyor ki arkadaşlar eksi üçe sıfır A noktası dokuza sıfır B noktasını verdim diyor. Bunların birbirine uzaklığı M kadardır. Uzaklıkla ilgili arka sayfada çalışmıştık sizinle. Yine çalışalım. A'nın B'ye uzaklığını şu şekilde ifade ediyoruz. Kök açıyoruz arkadaşlar. Kökün içerisinde apsis değerlerini birbirinden çıkartıyoruz. Eksi üç ile dokuzu sıra sıra gözetmeksizin birbirinden çıkarabilirsiniz. Çünkü karesini alacaksınız çıkardıktan sonra. dokuz ile eksi üç çıkarırsanız on iki düşünün. Eksi on iki de olsa karesini alacağım için artı yazdım. sıfır sıfır çıkarırsam sıfır yine. Bu sonuç on ikinin karesinin kökünden on iki olarak çıkar karşımıza. Uzaklık ifade ettiğim için artı olarak söyledim sonucunu. Buna m dememi istiyor. Şimdi arkadaşlar bize diyor ki C noktasının D noktasına uzaklığı K birimdir. Şöyle yapalım. C'nin D'ye uzaklığı için C D eşittir diyelim. Evet. C için bakıyorum arkadaşlar. C'nin apsisinden D'nin apsisini çıkarıyorum. sıfırın karesi artı. C'nin ordinatından bunun ordinatını çıkardığımda dokuz geliyor. dokuzun karesi diyorum. Buradan da sıfırın bir etkisi olmayacağı için yine buradakine benzer bir şekilde dokuzun karesinin kökünden bu da K sayısıdır. M'nin K'ye oranı nedir dediği için on iki ile dokuzu sadeleştiriyorum. dört bölü üç sorunun cevabını buluyorum arkadaşlar. Şimdi soruyu çözdük. Bir tane yol gördük. Bu her zaman yapmamız gereken bir yoldur. Ama bu soruya özel biraz daha kısa bir yöntemimiz var.
Bakın bunun ordinat değerini izleyiniz, sıfır. Bunun ordinatı da sıfır. Ordinatlar sıfır olduğunda apsisler arası uzaklık noktaların arasındaki uzaklıktır. Yani eksi üç ile dokuzu birbirinden çıkarttığınızda gelen on iki sayısı m sayısına otomatik olarak eşit olur. Bakın bunun apsisi sıfır, bunun da apsisi sıfır. O yüzden ordinatların arasındaki uzaklık dokuz olduğu için k değerinin de dokuz olduğunu çok hızlı bir şekilde anlayabiliriz. on iki bölü dokuzdan dört bölü üç deyip aslında formüle gitmeden yapabilirdik. Ama formülü niye gösterdim? Öğrenelim arkadaşlar. Çünkü her zaman kullanacağımız şey o bizim. Bu soruda diyor ki arkadaşlar aynı bölgede olduğunu veriyorum ben size bu noktaların diyor. Sevgili arkadaşlar aynı bölgede olursa ne olur? İşaretler aynı olur. Bakınız bu dört nedir? Artıdır. O zaman n artı ikinin artı olması gerekiyor. Peki buradaki ordinat değeri nedir? Eksi birdir. O zaman buranın eksili olması gerekiyor. Sen geleceksin n eksi üç eksili olduğu için küçüktür sıfır diyeceksin. Ve burası, burası için de n artı ikinin artı olması gerektiği için büyük sıfır olduğunu söyleyeceksin. Eksi üç karşıya artı olarak gelirse, geçerse en küçüktür üç bulursun. ikiyi karşıya atarsan da en büyük eksi iki bulursun. N'yi ortaya aldık arkadaşlar. Eksi ikiden daha büyük bir sayı olduğunu biliyoruz. Ve n sayısının üçten de küçük bir sayı olduğunu biliyoruz. N'nin alabileceği tam sayı değerleri bu aralıktaki eksi bir, sıfır, bir, iki değerleridir. Kaç tane deseydi dört tane diyecektim. Ama topla demiş bana. Toplarsam eksi bir artı bir götürecek. iki ile baş başa kalmış olacağız. dokuz numaralı sorumuz diyor ki arkadaşlar K noktasına sabitliyorum ben bu çubuğu. Arkadaşlar size şöyle bir şey söylüyor. Bu çubuğu al diyor. Buradan tut diyor. Yukarıya götür diyor. Bir noktasını K'ye koy diyor. Yani şöyle bir şeyden bahsediyor. Tabii bu çubuk çizilen analitik düzleme biraz uzun kaçıyor ama şöyle bir şeyden bahsediyor. Bir ucunu da x ekseninin üzerine denk getir diyor. Bakın bu çubuğu bu şekilde buraya konumlandırırsanız bir ucunun K'ye sabitlendiğini burada söylüyor size. K'ye sabitledim diyor. Diğer ucu için de bakın aşağıya x ekseninin üzerindeki herhangi bir noktaya gelebilecekmiş. Hangisine gelebilir diye de soruyor. Arkadaşlar bu çubuğu koyarsanız x ekseninin üzerine, bu tarafa koyarsanız böyle bir yere gelse, bu tarafa koysanız böyle bir yere gelecektir. üçten dolayı burası üç birimdir. Çubuğun boyu soruda verildiği üzere üç kök beştir. E siz Pisagor yaparsanız şurası, şu üçgende Pisagor yaparsanız A sayısını bulabileceksiniz. üçün karesi A'nın karesi eşittir üç kök beşin karesinden kırk beş dediğinizde uzatmayın, bu işlemi yaptığımı varsayarak altıyı söyleyeyim. Zaten bilen biliyor, bu bunun iki katıysa burası küçüğün kök beş katıydı. Özel üçgenlerde çokça çalıştık. Üçgen olmadan analitik olmaz arkadaşlar. Üçgensiz analitiğe daldıysanız doğru yolda değilsiniz. Yani çok fazla çabalarsınız arkadaşlar. Çok fazla çırpınırsınız. Lütfen üçgeni oturtalım, öyle gelelim. En kötü üçgenlerimiz otursun. Bir de şu soruyla çok karşılaşıyorum. Hani başka yerlerde de söylemeyi düşünüyorum. Burada da yeri gelmişken söyleyeyim. Hocam üçgenleri bitirip analitiğe dalmak istiyorum diyenler var. Arkadaşlar bu soruyu Nisan, Mayıs gibi aylarda soran, belki de Mart ayında soran öğrenciye de bu cevaba evet sorusu, bu soruya evet cevabını verebilirim ben. Çünkü analitik zor oturan bir konudur. Bir an önce başlanmalı ve otur, o konunun oturması sağlanmalıdır. Çünkü matematikte birçok konu analitik altyapılı arkadaşlar. Analitik olmayınca o konular da çok sıkıntıya giriyor, zora giriyor.
Ama rutin olarak ilerliyorsanız, düzenli olarak gidiyorsanız üçgen, dörtgen diye devam etmenizi tavsiye ediyorum. Yani sırayı sene başlarında Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında, Ocak, Şubat gibi aylarda çok da bozmaya gerek yok. E, Şubat'tan sonra sıkıntıya girebilirsiniz. Belki sırayı bozup analitik otursun diye, denemelerde çıkıyor diye önce analitiğe yönelmek isteyenler olabiliyor olabilir. Evet, altı demişim. Bu tarafta Pisagor yapsaydım bu tarafa altı bulacaktım. Yani ya altıya sıfır noktasıyım ben ya da eksi altıya sıfır noktasıyım. Şu şekilde söyleyebilirim. Hangi noktaya karşılık gelebilir diye ihtimal dahilinde sorduğu için ikisini de şıklara koyamayacaktır. altıyı koymuştur. Cevap altıdır diyoruz o yüzden. Sorumuzu geçtik arkadaşlar. Sıradaki on numaralı soruya gelmişiz. dört sıfır noktasına sekiz birim uzaktayız diyor. Arkadaşlar dört sıfır nerededir? Analitik düzlemde tam olarak y'si sıfır olduğu için x eksenin üzerinde değil midir? Yani siz A noktasının böyle dört sıfır olduğunu biliyorsanız buraya dört birim diyebiliyorsunuz zaten. Y ekseni üzerinde bulunan noktalar B ve C noktalarıdır. Şimdi arkadaşlar sekiz birim uzakta olmanız gerekiyor. Bakın birinci istenen bu. sekiz birim uzaktasınız, y eksenine gideceksiniz. Şöyle sekiz birim olduğumuzu varsayalım mı? sekiz böyle olursa peki başka sekiz çizmeye çalışalım. Hocam bu tarafa başka sekiz çizebilir miyim diyorsan çizemezsin. Şu tarafa çizersen yedi, altı, beş, dört, üç diye aşağı düşersin. Bu tarafa çıkarsan da sekizden yukarıya dokuz, on, on bir, on iki diye gidersin. Yani sen bu tarafa doğru bir tane sekiz gösterebilirsin. İkinci bir sekiz göstermek istiyorsan aşağı inmek zorundasın. Dolayısıyla arkadaşlar şurası B ise burası C'dir ya da birisi C ise öbürü B'dir. Bana böyle bir üçgen oluşturduğun takdirde bunun alanı ne olur diye sormuş. Ben de diyorum ki üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki değil miydi arkadaşlar? Şurayı bulalım sizinle. sekize dört. Pisagor'da yapabilirsin. Uyanık davranıp otuz altmış doksanı da görebilirsin. Ben gördüm doksanda sekiz varsa otuzda yarısı dört olabilir. altmışta da kök üç katı ile dört kök üç olabilir. Burası da dört kök üç, burası da dört kök üç. Yani üçgenimin tabanı toplamda sekiz kök üç gelmiştir. Üçgenin alanı yükseklik çarpı taban bölü ikiden dört çarpı sekiz kök üç bölü iki. otuz iki bölü ikiden on altı kök üç üçgenin alanı gelmiştir. on bir numaralı sorumuz ne diyormuş bir bakalım şöyle bir. Dikdörtgen çizmemi istiyor. Kenarların eksenlere paralel olmasını istiyor. Hay hay diyorum, hemen dikdörtgen kuruyorum bir tane. Evet, böyle dikdörtgen olmaz olsun tabii ki de. Dikdörtgenimiz şöyle olsun. Eksenlere paralel bir dikdörtgen çizmemi istedi. Şu şekilde çizdim. Birinci bölgeye koydum. Bir sorun olursa düzeltirim arkadaşlar. Şöyle, şöyle birinci bölgeye yerleştim. Diyor ki arkadaşlar A B C D dikdörtgeni çizeceksin. Ben de tamam dedim. A B C D köşelerini yerleştirdim. A ve C köşelerinin koordinatları eksi bir eksi bir. Arkadaşlar A'nın koordinatlarını eksi bir eksi bir vermiş. Yani A noktasının üçüncü bölgede olmasını istemiş. C'yi de dört beş vermiş sırasıyla demiş. Ben de yerleşimimi bu şekilde yaptım. O halde e, C'miz arkadaşlar dört beş ise birinci bölgedir burası. Eksi bir eksi bir üçüncü bölgedir. Hemen dikdörtgenimizi yerinden oynatıyoruz. Yerimizi öğrendik artık. Biz neredeyiz?
Böyle bir yerdeyiz. Neden A'yı eksi bir eksi bir verdi? Neden C'yi dört beş verdi? Bu sebeple. A B C D'nin çevresi nedir diyor. Arkadaşlar eksenlere paralel olduğunu söylediği için işimiz çok kolay. Bakın şuradaki eksi bir apsisimiz bizim. Eksi bir apsis olduğuna göre bu da bir birimdir, bu da bir birimdir. bir, bir yazabilirsiniz. dört, beş dediğine göre şu şekilde burası dörttür, burası beştir. E o halde buradaki biri alıp karşıya taşırsanız burası da birdir. Buradaki biri alıp yukarıya çıkarırsanız burası da birdir. Sonuç olaraktan şurası beş çıkmıştır, burası altı gelmiştir. Benim çizdiğim kısa kenar uzun kenar uyumlu olmadı ama olsun, soruyu çözdük zaten. Dikdörtgenin bir kenarı beş, bir kenarı altı geldi. Şu şekilde çizilmeliydi değil mi beşe altı olması için? beş, beş, altı, altı. E ne oldu sonuç? Bana bunun çevresini soruyor. altı, altı, on iki, beş, beş, on, on iki, on daha yirmi iki bu sorumuzun cevabı olmuştur. on iki numaralı son sorumuz gayet şık bir soru arkadaşlar. Yani ilk testimizde olabiliriz ama sorumuz yine de şık olmuş. Diyor ki bana koordinat düzleminin A noktasında bulunan el feneri en çok beş birim gidebiliyor. Arkadaşlar beş birim gidebiliyorsa eğer şunların hepsini tek tek çizelim. beş birimden az uzunluk varsa oraya gidebilirsiniz. beş birimden çok uzunluk varsa gidemezsiniz. O şekilde karar vereceğiz. Gelin bakalım. Hocam sayalım, birim kareli zemin oluşturmuşlar. Bakalım birim kareli demiş mi arkadaşlar? Yani dik koordinat yani söylememiş ama noktaları boşuna göstermemiştir diye düşünüyoruz. bir, iki, üç, dört. Raşit hocam aşk olsun. Yani şurada noktalar arası mesafe eşittir falan. Birer birimdir. İki nokta arası uzaklık. Aşk olsun. Şöyle bakayım yazmış mı ben mi kaçırıyorum? X ekseni numaralanmış nokta kaçtan sonra el fenerinin en çok beş birim söylememiş. Söylememiş. Raşit Hoca'ya söyleyeceğim arkadaşlar. Tamamdır, sıkıntı yok. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şurası dört. O zaman ben bu dört numaralı noktaya ulaşabilirim arkadaşlar. Burası okeyi aldı bizden. Şurası bir birimlik mesafedir. dört burasıydı. dört ile birin Pisagor'undan burası kaç yapar? on altı. Bir daha kök on yedi yapar. Arkadaşlar beş birimlik uzaklığa ulaşıyor dedi ya hani size. beşi şöyle düşünün. beş sayısı kök yirmi beş sayısına karşılık gelir. Yani kök on yedi kök yirmi beşten daha azdır. Buna da tabii ki de ulaşabilir. beşe yani kök yirmi beşe ulaşabiliyorsanız kök on yediye hayli hayli ulaşırsınız. Burası da bir birimdir. iki ile dördün Pisagor'u kök yirmi yapar. Kök yirmi beşe ulaşan kök yirmiye de ulaşır. Buraya bakalım arkadaşlar. dörttü. bir, iki, üç de buradan üç, dört, beş. Yani tam olarak beş birime ulaşabildiği için buraya da ulaşabilecektir tabii ki de. Şimdi şöyle bakınız. dört buradan, iki buradan kök yirmi yine ulaşabiliyoruz. Maşallah hepsine ulaştık. E şimdi şurada da iki birim var. Bir de buradan üç, üç, dört yine beş. Buraya da ulaştık. Yani yedi var şıklarda. Sonuncuya da bakmak zorundayım. Gerçi bakmak zorunda değilim değil mi?
Buraya kadar beş olduysa bir sonraki daha da uzadığı için geçer. Yani sadece bir numaraya ulaşamıyorsunuz. Dolayısıyla kaç tane noktaya ulaşmış oluyorsunuz? altı tane noktaya ulaşmış oluyorsunuz. Test bu kadar arkadaşlar. iki numaralı testte de konunun altyapısıyla ilgili, yani nokta analitiği ile ilgili inceledim arkadaşlar. Sorular yine güzel. Konuyu oturtmak için bu soruları dediğim gibi tane tane yavaş yavaş sindire sindire götürürseniz bölgelerle ilgili, artma ve azalmayla, orta noktayla, paralel kenar kuralıyla, yani alt başlıklarla ilgili bir bilgi sahibi olacaksınız. Bu da size doğru analitiğinde yardımcı olacak bilgilerdir bunlar. O zaman görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar.